Ee, konumuz, bugünkü konumuz <clears throat> e, Mazisi Olmayanın Atisi Gönülleri adlı çeviri eseriyle bizler başladık. Oradan aldığımız
Karşı karşıyayız. Balkan Harbi'nde seksen yedinci Alay
ve diğer paydaşlar, belediyeler olarak bundan dört sene önce.
sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki tarihinde Osmanlı Devleti'ne savaş açacaklar. Savaşın ana e, amacı da Osmanlı'nın Balkanlarda elinde kalan tek coğrafya vardır, Makedonya coğrafyası, orayı ele geçirmek olacaktır. Dolayısıyla savaş böylece başlamış ve bu savaşın e, ardından da devlet seferberlik ilan etmiş ve bu seferberliği bütün Osmanlı coğrafyasına yayarak asker e, toplama girişiminde bulunmuştur. Bu girişimin bir ayağı da Trabzon'dur. Trabzon'dan da seksen yedinci Alay adı verilen bir alayın tertip edilmesi talimatı vilayete gelmiş ve bu e, alayın bir taburunun Erzurum üzerinden, e, diğer iki taburunun da Trabzon ve havalisinden toplanması gündeme gelmiştir. E, dediğim gibi burası stratejik bir şehir ve doksan üç Harbi'nden sonra bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı Savaşı'ndan sonra imzalanan Berlin Antlaşması'yla da bildiğiniz gibi Osmanlı'nın en önemli liman kentlerinden biri olan Batum ve Kars ve Ardahan da Rusların işgali altına uğramıştı. Artık Trabzon tam anlamıyla bir serhat şehri haline gelmişti.
vatan uğruna gözünü kırpmadan cepheye koşan Trabzonlu yiğitlerin.